Oyun Kolik Macerası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videolarımda sürüm yükseltmeyi göstermiştim. Bugün de size sürüm düşürmeyi göstereceğim. Gördüğünüz üzere şu an ben hala sürümlüyüm. Bak gördüğünüz üzere sürüm kullanıyorum. Şimdi size ise size sürüm düşürmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle açalım yavaştan şunu. Açılsın hemen. Sadece bilgisayardan yapmak isteyenler arkadaşlar böyle yapabilir. Ya telefondan yapmak isteyen buna ihtiyaç yok zaten. Size iki tane dosya vereceğim sadece onu telefonunuza indirmeniz yeterli olacaktır. Hemen açılsın diye şöyle, şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, açılıyor. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi size iki tane bir M T Manger indireceksiniz. Bir de Puf diye bir dosya var arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğim. Birlikte şurayı açtıktan sonra arkadaşlar şuradan da, bunu download'a girip böyle bırak Robsip'e gireceksiniz. Ondan sonra şuraya. Bunu açtıktan sonra buradan da Android diyeceksin. Buradan O B B'ye gireceksiniz. Şuradaki önce com renki bunun içine atacaksınız. Evet, bekleyelim.
Evet, bu bittikten sonra şuradan geri gidip şuradaki dataya gireceğiz. Dataya gittikten şuradaki de com'a girip buradaki T A G alıp burayın içine atacağız. Bu direkt çabuk bitiyor arkadaşlar. Diğeri gibi değil. Evet, buradan girdikten sonra şuraya içine girip şuradan Files, Red Game, Shadow, Shadow'a gireceğiz. Evet. Şuradan S R C versiyona gireceksiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir nokta dört sürümüne geldik. Şuradaki sadece üçü silip dört yapacaksınız. Kaydet deyip geri geliyorsunuz. Şuradan şöyle geriye, şuradan da sonra buradaki A P K dosyasını indireceksiniz. Evet, kurduktan sonra arkadaşlar yükle diyelim. Şuradaki internetimizi kapatacağız arkadaşlar. Bundan sonrası oyunun açılması süresi bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. Açtıktan sonra isterseniz burayı biraz ileriye alın, oyun açılma yerine kadar. Bekleyin en azından oyun, çünkü biliyorum bayağı bir geç açacak çünkü interneti kapattığımız için. Onun için biraz ileriye almanız sizin için tavsiyemdir.
Evet arkadaşlar, oyun açıldıktan sonra Facebook ya da Twitter hangisini kullanıyorsanız eğer onunla önce bir girişe basacaksınız. Şöyle bağlantı tekrar dene dedikten sonra bağlantınızı açın. Bağlantı gelsin hemen. Evet, bağlantı geldikten sonra ise arkadaşlar şöyle uygulamaya izin ver diyeceksiniz. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi gün, güncelde güncelleme gibi bir şey çıkması lazım. Bazılarında çıkmıyor. Çıkmazsa oyunu diye güncellemeniz yeterli olacaktır ama büyük ihtimalle çıkması lazım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada güncelle dedikten sonra şuradan evet gelecek, şöyle bir devre dışı bırakıp şöyle tekrardan P U B G Mobile'e geleceksiniz arkadaşlar. İptal diyeceksiniz. Tekrardan Twitter'a basacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Tamam. Tekrardan tamam. Sonra buradan sonra buradan sonra interneti tekrar açıp bekleyeceksiniz şu adamın koşması. Evet, şu an tekrar dedikten sonra buradan sonra bitti arkadaşlar. Buradan sonrası zaten güncelleme kalktı. Ondan sonra gelip buradan tek oyunu güncellemeniz yeterli olacaktır. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda yorum atmayı da lütfen unutmayın. Düşünceleriniz benim için önemlidir. Şimdi tekrar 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 teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler.